Geçmiş yıllarda vatandaşlarımızın bakkallara olan borçlarını zimem defteri geleneğiyle hayırseverlerimizin katkılarıyla kapatıyorduk. Bu sene yine aynısını yapacağız ama farklı bir uygulama yapacağız. Bu seneki uygulamada vatandaşlarımızın bakkallara olan borçlarını bakkallardan silerek değil, kendilerine alışveriş çeki vererek bu geleneği sürdüreceğiz. Özetle sistem şöyle çalışacak. Hayırseverlerimiz GAGEV ve Esnaf Odası aracılığıyla paralarını yatıracaklar. Yatırılan para karşılığında alışveriş çeklerimiz olacak. Alışveriş çekleri de Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na kayıtlı o mahalledeki en ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza dağıtılacak. Çeklerimizin her birinin miktarı 100 lira ama bu bir aileye 100 lira vereceğimiz anlamına gelmiyor. Birden fazla çek vereceğiz. Dolayısıyla da ailenin ihtiyacına göre verdiğimiz çekler bakkallara gidilerek bakkallarda ya borcundan düşülecek ya da alışveriş yapılacak. Bakkallar da o çekleri bakkallar odasına getirecek. Getirdikten sonra da bir iki gün içerisinde en geç hesaplarına paralar yatırılacak. Planlamamız yaklaşık olarak 40 bin aileye ulaşmak ve 15 milyon civarında bir bütçe hayırseverlerimizin desteğiyle ihtiyaç sahiplerine aktarmak istiyoruz. Nizip'le birlikte yaklaşık olarak 4000 bakkalımız var. Vatandaşlarımız 9 ilçenin ihtiyaç sahipleri olan vatandaşlarımız 9 ilçenin tamamında olabildiğince ulaştırmaya çalışacağız. İlk çeklerimizi de cumartesi, pazar kaymakamlarımız aracılığıyla dağıtmaya başlayacağız. Emeği geçen iki kaymakamımız başta olmak üzere Esnaf Odaları Birlik Başkanımıza, Bakkallar Odası Başkanımıza, GAGEV Genel Sekreterimize ve bu projede bizimle birlikte çalışacak hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz.
Sayın Valimin aktardığı gibi, belirttiği gibi geçtiğimiz pandemi döneminde gerçekten Allah razı olsun. Başta Sayın Valimiz ve kaymakamlarımız olmak üzere belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakan Hanımımız ve ekibiyle gerçekten pandemiyi biraz halkımıza, esnafımıza hafifletmek üzere güzel bir çalışmalar oldu. Ama bu çalışmalar şimdi meyvesini gördük. Daha da güzel olsun diye Sayın Valimin başkanlığında önerisiyle gerçekten dar gelirli vatandaşlarımıza yeni bir sistem getiriyoruz. Sayın Valimin de aktardığı gibi bu çek sistemidir. İstediği yerden, istediği bakkaldan, istediği manavdan alışverişini yapacak veyahut da borcunu kapatacak. Bu vesileyle de bu mübarek, aziz mübarek günde ve devam edecek olan günlerde de dar gelirli esnafımıza, halkımıza Bir nebze olsun yardımlaşma babında çalışmamız olacaktır. Ben emeğe geçen başta Sayın Valime, kaymakamlarımıza ve tüm yardımseverlerimize teşekkür ediyorum.
Bundan önceki Sayın Valimizin arz ettiği gibi zimmem defteriyle borç kapanıyordu ama bu uygulama daha renkli, daha çeşitli olmuştu. Bunu düzenleyip düşünenlere teşekkür ediyorum.
Sizlerin talimatları doğrultusunda ilçemizdeki dezavantajlı alanlarda tüm ekiplerimizle bu hediye çeklerini ve Ramazan çeklerini dağıtacağız. Saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Sayın Valim, rahmet, bereket ve mağfiret ayı olan Ramazan ayını idrak ediyoruz. Gaziantep'te de kalbe dokun gönül kazan diyerek yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örnekleri yaşatılmaya çalışılıyor. Burada da inşallah GAZİMEM projesi kapsamında da bakkal alışveriş çekleriyle hem bakkalımıza destek olunacak, aynı zamanda da vatandaşımızın temel ihtiyaçları ve alışveriş çekleriyle karşılanmaya çalışılacak.
Bismillah.